Efendim Söylem Haber Ajansı kanalına hepiniz hoş geldiniz.
İngiltere gibi bir ülkeyi görüyorsunuz. Fransa'yı görüyorsunuz. Marketler artık boş.
Herkes krediyle geçiniyor.
Ekonomik sıkıntılardan dolayı evlilikler maalesef sıkıntıya girdi.
Sen Mesela diyorsun ki bir şeyim yok diyorsun.
Yok.
Çıkarsan elindeki telefon dört yüz. Kaç para elindeki telefon arkadaşım?
al, al, Al telefonu al.
E tamam Sende yoktur.
al telefonu al. Lan bu telefonla ne yapıyorsun? Sen telefon olmuş.
Seninle
Manyak mısınız? Nesiniz kardeşim ya? Ya şu kafanızı bir değiştirin, kafanızı değiştirin.
Bak, Yok, Benim kafam çok rahat Allah'a şükür.
telefonla zenginlik olur mu ya?
Anlatabiliyor muyum? Genel olaraktan konuşuyorum.
Yani tamam. Dolar dört liraya yükseldikten sonra fiyatları yükseltiyorlar da. Düştüğünde niye fiyatları düşürme, ben bunu anlamıyorum.
Yani insanlar alım gücü düşmüş. Afrika'dakilerle gelirleri aynı olmaya başladı Türkiye'de. Biz hala şükrediyoruz. Neye? Kimse hakkını aramıyor ki.
E şimdi sadece devleti suçlamaya gerek yok ki. Bizim kendi halkımız bile bize kazık atıyor.
Kameranın önüne çıkıp bağırmakla bir şey değişmez.
Yabancı, şu anki haline şükredersen yabancılar konusunda.
kardeşim, Ben söylüyorum bak, ben buradayım.
Gençler.
Televizyona versin, haberleri versin, dünya duysun. Bir insan ben Müslümanım diyorsa Allah'ın verdikleriyle şükredecek bir. İkincisi eğer şükretmiyorsa, şükretmiyorsa kusura bakma.
ama şu
Şimdi Türkiye'nin karşısında kim var? İsrail'i var, İngiltere'si var, Amerika'sı var, P K K'sı var, FETÖ'cüsü var. Demek ki doğru yoldayız.
Ülke gündemiyle ilgili olarak gündeme dair ne varsa konuşmaya devam ediyoruz.
Allah'tan herkes korkuyor değil mi? Şimdi bu kadar insan var değil mi burada? Allah var mı birader? Bir de Allah var mı?
Hazır ve nazır.
Bir dakika, bir şey söylüyorum sana. Allah var mı? Var. Var. Niye yok gibi yaşıyorsunuz?
bin lira, on bin lira bugün sadece giderim var.
Asgari ücret aslında baktığınızda yeterli ama yeterli olmayan sebebi asgari ücretle birlikte yani bütün her şey, yani en ufak bahsediyorum bir kekin bile fiyatının iki katına çıkması olduğu için asgari ücret yetmiyor.
Birçok arkadaşım eve çıkmak istiyor, çıkamıyor. Öyle yani boş evlere yedi sekiz bin lira kira istiyorlar. Ben bir odaya bin altı yüz lira kira veriyorum, mecburiyetten veriyorum.
Televizyon programı çekiyoruz. Herkes her yerden konuşursa kimse bir şey anlayamaz. Aynen. Yani insanların hani görüş olarak farklı görüşe saygı duyuyoruz. Her görüşten insanları konuşturuyoruz. Lütfen oradan yani konuya müdahale olarak girip evet. ha, konuşmaya bölüyoruz. Biz de bir şey anlamıyoruz. Evet. Tek tek konuşun, hepinizi konuşturalım.
Eyvallah.
Hepinizi konuşturalım.
Evet. Yok. Ben çalışıyorum bak.
Çileden çıkarıyorsunuz ya.
Ben çalışıyorum.
Öyle bir kelime çıkamazsın ağzından. Niye çalışıyorsun bu yaşta? Niye dinlenmiyorsun? Niye almıyorsun hakkını yabancı ülkelerdeki gibi?
Ben devletin bir milyon yardımını almıyorum.
E ama işte bak ben, al demiyorum.
ben
Emekliliğini alsan düzgünce yaşayabilecek mi?
Yok.
Aa, işte o da senin
Sokakların, caddelerin sesi ve rengi olmaya, nefes olmayı sürdürüyoruz Söylem Haber Ajansı olarak.
Vatandaş olarak nasıl değerlendiriyorum? Diyor ki mezara gidin, ölün, elektrik kullanmayın, doğalgazı yakmayın, ısınmayın, yakmayın ocakları. Bizim başımızdaki bunları söylüyor. Acaba Beyaz Saray'da otururken kendileri de ödüyor mu bu elektrik faturalarını bizim sırtımızdan otururken?
Dünyada İslam tektir. Dünyada. Bütün peygamberler Hazreti Muhammed Mustafa'nın temiz ahlakıyla gelmiş gitmişlerdir. Hazreti Muhammed Mustafa bütün peygamberlerin evvelidir ve ahiridir.
Utanmaz da ar damarı yok ki adamda. Ar damarı olan bir insan utanır. Ar damarı olmayan bir insan utanmaz.
Zam üstüne zam, zam üstüne zam. Abi bu neyin zamı ben anlamıyorum ki. Yani neyi kapatmaya çalışıyorlar ben onu anlayamadım. Bunlar zam üstüne zam. Vallahi ben yine diyorum ben hakkımı helal etmiyorum. Devletin bir kuruşuna bak, devletin bir kuruşuna eğer kim benim orada benim benim ben sonuçta ben bu asker ben bu e, ben bu ülkenin vatandaşıyım. Ben askerliğimi yaptım. Vergimi verdim. Ondan sonra hiçbir zaman hiçbir vergi kaçırmadım. Adam gibi de çalıştım. Ama ben şöyle söylüyorum. Eğer o devletin bir kuruşuna göz dikene ben hiçbir zaman hakkımı helal etmiyorum da etmeyeceğim de edemem.
Ya ilk aklıma gelen şey insanların etik değerlerinin yozlaşması diye düşünüyorum. İnsanların insana güven duygusunda bir eksilme olması bence. Ee, onun dışında belki devrin ekonomik şartları da insanları yorabilir diye düşünüyorum. Üçüncü olarak da aklıma şu anda gelmiyor.
Bizim bak açın halinden tok anlamaz. Açın halinden tok anlamaz.
Şimdi bu dolar yükseldiği zaman bizim özellikle bu hani daha çok böyle hükümete yakın olan kitleler işte dış mihraplar doları yükseltti diyorlar. E peki dolar düşürdüğünde niye o zaman Erdoğan düşürdü oluyor? Demek ki adamın canı istediği zaman doları düşürebiliyormuş. Bunun halayı çekiyorlar. Yok davul zurnayla kutluyorlar bunu.
Efendim Antalya Kapalı Yol'dan seslendik bugün sizlere. Yani konu ekonomi ve siyaset olunca sokak ve caddelerin söylemleri ve farklı kişilikler, farklı kimlikler, farklı sözler, söylemler hep bir karede. Aslında ülkemizin zenginliği bunlar. Her görüşten, her düşünceden, her siyasi duruştan vatandaşlarımız var. Siyasi görüşleri ne olursa olsun herkesin ortak bir amacı, ortak bir hedefi var. Evlerine ekmek götürebilmek, kimseye muhtaç olmadan, başlarını öne eğmeden buradan namuslu, şerefli bir şekilde evlerine ekmek götürmek istiyorlar. Bütün mücadele bu. Aslında herkesin farklı konuşmaları, farklı görüşleri olsa da herkes bu vatan eğer söz konusu vatan olursa bugün Kürdü de, Türk'ü de, Laz'ı da, Çerkez'i de, Çeçen'i de yine Sakarya'da, Dumlupınar'da, Çanakkale'de olduğu gibi yine bu ülke için can vermeye, Şehit olmaya gidecek evlerimiz, vatandaşlarımız, abilerimiz, nenelerimiz var. Antalya'dan herkese selam ve saygılar yolluyoruz efendim. Allah'a emanet olun.